Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bugün günlerden pazar günü, mübarek yine pazar günü bir aradayız inşallah. Şu anda bu videoyu evimden çekiyorum. Bugün pazar. Ben evdeyim. Ve ailem ile inşallah dinleniyoruz. Güzel bir vakit olur inşallah. Ve aleykümselam rahmetullah ve berekatuhu. Hanımım bana selam atmış. Allah razı olsun hanım. Sen de yan odadasın zaten. <laughs> Allah razı olsun. Yani bugün pazar işte. Allah nasip ederse dinleneceğiz inşallah. Şu anda yeşilliği ağacı görüyorsunuz. Açtım, böyle güzel bir hava geliyor. Hafiften de olsa içimizi serinletiyor. Şu anda düşündüğüm bir şeyler var. Kardeşlerimizi katlediyorlar. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Allah iyilikler versin. Allahu Teala sizden razı olsun. İşte Filistin kardeşlerimiz katlediliyor. Ve biz buna hiçbir şey yapamıyoruz. Duadan başka elimizden şu anda bir şey gelmiyor. Üzüntüyle bitmiyor. İnşallah yakındır yani onların Onlar İsrail tohumu yok olacak inşallah. Yakındır. Biz ileriyi görmüyoruz. Gizli olanı bilmiyoruz. Gizli ve her şeyi en iyi bilen, gören Rabbil Alemin'dir. Elbet onların da sırası gelecek inşallah. Evet. Allah-u Teala Celle Celaluhu onlara yardım etsin. Yani pazar günü insan her vakit ailesiyle, sevdikleriyle beraber olursa inşallah daha güzel yaşar diye düşünüyoruz. İnsanoğlu kendine merhamet etmezse kimse ona merhamet etmez. Her şeyde insandan beklememek lazım. Büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi olmadıkça bir yol gidemezsin. Kendini bileceksin, haddini bileceksin. Güzel sözlere kulak asacaksın, dinleyeceksin. Yani her şey gülmek ya da eğlenmek, yiyip içmek değil. Anlayacağın hayatı şey yaşamak lazım. Farklı olarak yaşamak lazım. Farklılık ne demek? Yani içli dışlı yaşamak lazım. Çünkü hayatta Rabbil Alemin sana nimetlerini veriyor. Sen de bunun için Ahiret için Rabbil Alemine şükredeceksin, hamd edeceksin. Bu nimetler kendi kendine gelmez. Çaba olacak, uğraş olacak. O yüzden nerede gayret, nerede hareket, orada dolu dolu bereket. İnsanoğlu nerede doğruyu konuşursa konuşsun, evet, canları sıkılan olacak. O can sıkıntısı olabilir, olsun yani, olacak. Kimin canı sıkılmıyor ki? Herkesin canı sıkkın yani. Canı sıkkın olmayan insan yok. Canı sıkılsın, canın sıkılması güzeldir, iyidir. Yani bir de şöyle, hayatta hep Allah'tan isteyin ama mücadele de verin. Koşturun, gidin, gelin. Bunlar da olursa inşallah, çünkü Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmaz. Emek veriyorsun. Sen mücadele ettiğin zaman Rabbil Alemin senin rızkını, senin ekmeğini veriyor. Hele ki paylaştığın zaman daha çok oluyor. Yani olmadık param bereketleniyor yani. Paranda bereket oluyor, hayatında bereket. O yüzden paylaşmak iyidir. Böyle bu vakti valla ben imam değilim de hoş geldin. Ben imam değilim. Yalnız imam da olsam hiç tereddüt etmem inşallah. Olmak isterim.
Şimdiki bazı arkadaşlarımızı, imam arkadaşlarımızı görüyoruz. Ya yerlerinde durmuyorlar. Bakıyorsun camide namaz kıldıracak adam yok. Yani zor bir durum. İnşallah bir gün imam oluruz ama. İnsan küçükken çocuklarını, evlatlarını nasıl yetiştirirsen öyle olurlar. Çocuklar bize bakarak büyüyor. Biz doğru olursak onlar da doğru olacak. Biz yanlış olursak onlar da yanlış işler yapacak. Yani o yüzden inşallah bir gün imam oluruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bugün de pazar, daha dışarı çıkmadım. Daha gezmedim, dolaşmadım. Tabii geziyorum, dolaşıyorum. Şu anda ilk önceliğim ailemdir. Önce onlarla, onları gezdireyim, dolaştırayım. Önce onların gönlü olsun, sonra dışarıya bakarız. Öyle vallah. <laughs> Vallahi emmi demişsin artık. Emmi de. Emmi söyleyebilirsin. Emmi demeden bir zarar yok. Mini. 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 Ben daha çok böyle yalnız kalmayı de yalnız Ben yalnız kalmayı seviyorum ama yalnız kalmıyorum. İşte eşim, çocuğumla, onlarla ilgileniyorum. Şimdi onlar var. İşte onlarla ilgilendiğim için bazı hayatımdan feragat ediyorum. Çünkü artık dünyaya bir çocuk geldi. Onunla fazla vakit gerektiriyor. O yüzden biliyorum, gezmek lazım, dolaşmak lazım. Yani ama bizi arayan, soran, sevenler arasın yani. Biz ararız, konuşuruz. Elimizden bir şey gelen varsa bir muhabbetimiz, bir şeyimiz yaparız, onu da yaparız. Elimizden maddi olarak bir şey gelirse onu da yapmaya çalışırız. Elimizden geldiğince. Biz de o kadar şey değiliz, patron değiliz. Elhamdülillah. İşte insanın hastalığı olmadığı sürece insan her zaman şükretsin, hamd etsin. Ben iyiyim yani. Hastalara dua et, ölülere dua et. Yani yap yani. Sadece öyle yaşama yani. Bugün pazar günü, İnşallah pazarınız iyidir. Pazarınız güzel geçiyor. Ve nasıl geçiyor? Pazar günü ailenle yaşamak mı güzel? Arkadaşlarınla mı? Vallahi ben yani nasıl diyeyim yani, konumuz vaaz mı? Ben öyle bir insanım. Ben öyle konuşuyorum yani.
Sen başka konuşursun, ben başka konuşurum. Belki bu konuştuklarımdan beni çekemezsin. Ama benim hayatım, benim rengim bu. Ondan sonra tabii insan her şeyi bir zarar yaptığı zaman insan kendine yapıyor. Başkasına zarar veremez. O yüzden hayatta anneyle babanın rolü çok başka. İnşallah herkes evladına, ailesine sahip çıkar. Çünkü zordur yani onlar. Vallahi Selma Hanım, ben bilmiyorum. Para nedir, şu nedir ben anlamam. Ben de bilmiyorum ben yani para mı atacaksınız, ne yapacaksınız? Siz neyi doğru biliyorsanız bizim. Ne? Efendim kızım. Heh. Hayatta yorulmadan hiçbir şey sahibi olamazsın. Değil mi? İman sahibi, mutluluk sahibi, yaşama sahibi. Hayat öyledir. Aslında hayat bize güzel. Müslümanlara güzel. Yalnız Müslümanlar gibi yaşamıyorlar. Eğer ki yaşasaydı birbirlerine faydaları olurdu.
Ama şöyle diyebilirim. Selma Hanım, yani yeni açtım ben bu YouTube'u. Abone olursanız, destek verirseniz teşekkür ederim. Olmasanız da yine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kimseye kırılacak kötü söz söyleme hakkımız yok. Bugün biz burada güzel, sakin geçiriyoruz. Günümüz var, hoş. Bir yandan bakıyorsun, Türkiye'nin yanında olan, etrafında olan ülkeler, Suriye, Irak. Ya cehalet çok başka. Yani işte oradaki insanlar nasıl yönetim, nasıl eğitim gerçekten çok zor. Yani Rabbil Alemin herkese bir nimet verdi. Şimdi oradaki insanlara da bir şey söyleyemiyorum. Çünkü parası olan da gaflette, olmayan da gaflette var. Şimdi ben o insanların yerinde olsam, onlar benim yerimde olsa, ya o yüzden gülme komşuna gelir başına diye bir söz var. Kimse kimse zarar gördüğü zaman demeyeceksin hak ediyor. Hak ediyor dersen hakkı sen bilmiyorsun. Hakkı en iyi bilen Allah-u Teala'dır. Ama bir insan bir insanı zarar verdiyse şeriat nedir? Kısasa kısas. Onu tamam, o haktır. Orada hakkı görebiliyorsun. Ama öyle yok hak ettiler, yok hak ettiler diyemezsin. O yüzden herkes ne kadar doğru yaşarsa, ne kadar güzel yaşarsa onun için çevresindeki insanlara da güzel örnek olur, iyi olur. Çünkü iyi insanları vazgeçmeyeceksin. İnsanları bazı şeylerden çevirebilirsin. Vazgeçersen olmaz.
Vallahi bu Leyla Hanım, siz mal diyorsunuz da mal kime diyorsunuz? Allah sizi ıslah etsin. Evet. Şimdi bir konu şöyle diyor, edeple gelen lütufla gider. Siz de edepsiz geldiniz. Zaten size bir şey söylemeye gerek yok. Haddinizi bilin. Evet. Ben şimdi bu kadar video çektim. İlk videom, ilk YouTube tanışmam oldu. Sizlerle tanışmaktan memnun oldum. İnşallah abone olursunuz. İnşallah burada değil de gerçek hayatta da arkadaş olabiliriz yani. Ben açığım öyle şeylere. Benim her şeyimi en iyi bilen Allahu Teala'dır. Allah herkesten razı olsun. Gününüz, pazarınız güzel geçsin inşallah. Bir şey olduğu zaman hemen yapacağım, edeceğim demeyin. İnşallah deyin. Çünkü bir dakika sonra ne olacak bilemezsin. Nefesin kesilir, bu hayattan gidersin. Aldığımız nefes bile bize emanet, bizim değil. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Allah razı olsun.